Sevgili dostlar, hoş geldiniz bültene daha. 20 Ocak Cumartesi bülteniyle karşınızdayım. Önce yeni abonelerimiz gelmiş. Onlara da hoş geldiniz diyorum. Onları da Telegram grubumuza mutlaka davet ediyoruz. İddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Bu videoyu Cuma akşamı çekiyorum. Biraz geç kaldım. Kusura bakmayın işlerimden dolayı ama sabah ücretsiz Telegram grubunda vermiş olduğum Avustralya kuponum çok güzel geldi. Hatta nokta atışı. Karşılıklı gol var vermiştim sadece. Ve maç 1-1 bitti. Kırmızı kart yemesine rağmen. Diğer maçımız zaten kale maçında korner kuponuydu. Kornerde de çok güzel geldi. Hatta 16-17 korner çıktı. Keşke daha yüksekten alsaydık. Evet, Perşembe günü neler yaptık? Kısa kısa bir üzerinden geçelim. Hemen maçlarımıza başlayalım. Brisbane MacArthur maçında maçın gollü geçmesini ve korner olmasını bekliyordum. Maçta hem goller geldi hem de bol korner çıktı. <coughs> Burada da tüm bahislerimiz gelmiş oldu. Trabzon Manisa maçında da 4.5 altında kazanır vermiştim. Trabzon maçı 3-1 kazandı. Galatasaray'ın <coughs> gollü bir şekilde kazanırını önermiştim. Fakat çok böyle 4-5 gollere çıkabileceğini düşünmedim. 4.5 altında 1 vermiştim kupon olarak grubumuzda. İsteyenler 1.5 üzerinde, 2.5 üzerinde kazanır da alabilir demiştim ama oran yoktu mecburen. Biz de gollerine yöneldik. Tabii ki de yurt dışından oynayanlara açılmamıştı. Kornerini de tavsiye etmiştik. İlk yarıdan da Galatasaray'ın <coughs> önde kapatmasını bekliyordum. Maçı 4-1 bitti. Maalesef Barış Alper kendi kalesine bir gol attı ve son dakikada uzatmalarda da bir tane penaltı, içeride mi dışarıda mı tabii ki tartışılır. Ve maç 4-1 bitti. 4.5 altında birimiz gelmedi maalesef. Cambur maçı ertelendi arkadaşlar. Cambur'da gollü bir maç bekliyordum. Ertelendi. Atletico Madrid Real maçında da 2-2 skor bekliyordum. 2-2 skora göre de karşılıklı gol var ve 2.5 üst, 3.5 üst. Buradaki de tüm tercihlerimiz gelmiş oldu. Hatta ilk yarı 1.5, ilk yarıdan karşılıklı gol var. Buradaki de tüm tercihlerimiz gelmiş oldu. Güzel, başarılı bir perşembe günü geçirdik. Bakalım cuma günü neler olacak. Video erken izleyen arkadaşlar ücretsiz Telegram <coughs> grubumuza gelsinler. <clears throat> Hala kuponlarımız orada. Umarım güzel bir gece olur diye düşünüyorum. <clears throat> Evet, hızlı hızlı cumartesi maçlarına başlayalım. Skor sorumla başlıyorum. Saat 19'da Pendik Beşiktaş maçının skorunu bilen herkesi Ocak ayının sonuna kadar ücretli grupta ücretsiz olarak misafir edeceğim. Yorumlara bekliyorum arkadaşlar.
Evet, ilk maçımız saat 15'te Elversberg Hannover'ı ağırlıyor. Arkadaşlar ikinci yarılar başladı. Tabii takımların hazırlıkları dönemleri, yaptıkları maçları falan ufak ufak izledim. Aslında işte iki takım da fena bir hazırlık dönemi geçirmedi ama gene de ne olur ne olmaz temkinli olmak lazım. Ben buradaki tek tercihim, daha doğrusu öne çıkarttığım tercih karşılıklı gol var olacaktır 1.38 orandan. Karşılıklı gol var oynamayı sevmeyen arkadaşlar 2.5 üstü de maç taşınır mı? Bence taşınır. <coughs> 1.50 orandan <coughs> bu da denenebilir. İlk yarısından da gol beklediğim maç. Dolayısıyla da yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Hatta ilk yarısından belki de karşılıklı gollar bile çıkabilir. Denemeye değer, neden olmasın. Zaten düşük misli oynayacağız. Bir diğer maçım saat gene 15'te Arsenal Crystal Palace'ı ağırlıyor. Arsenal son 4 haftadaki puan kayıplarından dolayı liderle aralarında 5 puan fark açıldı. Şu anda kendi evinde Crystal Palace'ı ağırlayacak. Crystal Palace da oldukça zayıf bir takım Arsenal'a göre. Bence burada artık Arsenal'ın bir şeyler yapması gerekiyor. Kazanırına çok fazla bir oran <coughs> açılmamış. Biz de mecburen neye gideceğiz? İki tane atarına gideceğiz arkadaşlar. İki tane atarı 1.30 orandan. Kazanır ve 1.5 üstü de 1.35 değmez. Yani hem gol hem de taraf bahsi için 0.05 puan için değmez. İki tane gol atanı alıp çıkalım derim. İlk yarısından da Arsenal'dan gol bekliyorum. İlk yarı taraf golü kuponlarında mutlaka ben bunu denemeyi düşünüyorum. 1.36 orandan işte fena bir oran değil. Bu maçta da korner de çıkar arkadaşlar. Arsenal genelde korner kullanan bir takım. Korner de çıkar. Arsenal'ın kornerlerine veya en fazla korneri Arsenal kullanırına gidebiliriz. Evet, ilk yarısından gol beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Geçelim diğer maçımıza, saat 17.30'da Köln Borussia Dortmund ağırlıyor. Dortmund'da defalarca sarı kart gösterdik. Fakat her seferinde de gollerini atarak yüzümüzü güldürmeye devam etti. Şimdi de gene böyle Dortmund'a gene temkinli olmakta fayda var derim ama gollerine güveniyorum. Dortmund'un iki tane gol atarı buradaki benim ana bahsim olacaktı. 1.44 orandan oldukça güzel bir oran verilmiş. Bence kaçırmayın, iddaanın hediyesi gibi. Taraf bahsi oynayacak arkadaşlara da Dortmund tarafındayız tabii ki ama ben oynamayacağım. Çünkü Dortmund'a bayağı bir kızgınım. Dolayısıyla asla ve asla Dortmund'un tarafına oynamamayı düşünüyorum. Taraf bahsi oynayacak arkadaşlara da başarılar dilerim.
Kazanırına 1.54 gibi bir oran verilmiş. İsterseniz 1.5 üzerinde 2 alırsanız 1.72'den oranı biraz arttırırız. Düşük misli oynamakta zaten fayda var. Tarafa bence bulaşmayın derim. Ben bulaşmayacağım. 2 tane alıp çekileceğim. İlk yarısından da Dortmund'dan gol bekliyorum. Bunun da oranı 1.47. İlk yarı taraf golü kuponlarımızda bunu değerlendirebiliriz. Hatta isterseniz hemen hızlı hızlı şöyle yapabiliriz. Arsenal'ın ilk yarı golü 1.36, Dortmund'un ilk yarı golü 1.47. İkisini birleştirdiğimizde iki orana yakın bir kupon elde etmiş oluruz. Günün en keyifli ve en güzel maçlarından bir tanesi bence 18.30'da Hollanda Ligi'nden Nijmegen Twente'yi ağırlıyor. Şimdi oranlara baktım, Twente'yi iddia risk yönetimi favori göstermiş ama ben Nijmegen tarafındayım. Nijmegen'in gollerine güveniyorum. Dolayısıyla buradaki ana bahsim 2.5 üst olacak. 1.42 orandan. Maç karşılıklı gol olur mu? Tabii ki olur. Twente de atar. Nijmegen zaten atar diye düşünüyorum. Karşılıklı gol var bence kaçınılmaz olur. O zaman ne yapalım? Karşılıklı gol var ve 2.5 üstü birleştirdiğimizde 1.65 gibi oldukça yüksek bir oran elde edebiliriz. İlk yarısından da gol beklediğim maç. Bunu da Twente tarafından bekliyorum. Bunun da oranı 1.51. İlk yarı taraf kuponlarımızda değerlendirebiliriz. Yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Ama bu maçta da tarafa bulaşmayın derim. Çünkü Nijmegen kötü bir takım değil. İddia risk yönetiminin açmış olduğu Twente'ye favori göstermiş. Bence bu oranlar yanıltıcı. Tarafa bulaşmamanızı tavsiye ederim. Gelelim Pendik Beşiktaş maçına. Arkadaşlar Beşiktaş aslında çok da güzel oynamıyor. Yani oyununu beğenmiyorum, futbolunu. Fakat bir şekilde atarak kazanıyor. Burada gene ben Beşiktaş'a güvenmek istiyorum. İki tane atarını alacağım, çekileceğim. 1.62 orandan oldukça güzel. Tarafına da 1.70 gibi bir oran verilmiş. Oldukça yüksek bir oran. Denemeye değer aslında. İlk yarısından da gol beklediğim bir maç. Dolayısıyla bu da Beşiktaş tarafından bekliyorum tabii ki. Dolayısıyla yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Hatta isterseniz tekli ya da sistemde şöyle bir şey yapabiliriz. 1.5 üzerinde Beşiktaş galibiyeti alırsanız tam 2 oran. Bu da denemeye değer aslında. 2 oran da güzel. Zaten 2 oranı bulabilmek için en az 2 tane maç işaretliyoruz. Evet. Geçelim bir diğer maçımıza, saat 20'de Roma Hellas Verona'yı ağırlıyor. Arkadaşlar Roma bu sene oldukça kötü gidiyor. Çok da güvenilir bir takım olmadı. <clears throat> Kolay kolay tarafına bulaşmam ama Hellas Verona çok daha da kötü. Burada Roma zor da olsa bir şekilde kazanır diyorum. Bunun kazanırına 1.30. Buradaki ana bahsim benim bu olacaktır. Oranı nasıl artırabiliriz? Yani ya 1.5 üzerinde 1 alırız 1.61'den ya da 4.5 altında 1 alırız 1.42'den. Artık oran Riskinizi siz kendiniz ayarlayın derim. Ama bu maçı da ben ana kuponumu asla koymam. Yapacağım 3. 4. alternatif kuponlarda değerlendireceğim. Çünkü Roma'ya güvenmiyorum. Hele hele bu orandan hiç güvenmem ama yapacak bir şey yok. Çok fazla bültende incelediğimde fazla maç bulamadım böyle güvenilir. Bunu da 3. 4. alternatif kuponlarıma koyacağım. Yüksek oran tabii ki kovalayacağım. O da nedir? Ben 4.5 altında 1 almayı düşünüyorum. 1.42 oranlar. Buraya kadar izleyenlerden bir beğeni rica edeyim arkadaşlar. Son maçım saat 22.30'da Schalke Hamburg ağırlıyor. Az önce yine söyledim. Almanya Bundesliga'da açılış maçları temkinli olmakta fayda var. Ama yine de hazırlık maçlarını falan azar azar izledim. Oldukça güzel, keyifli bir hazırlık dönemi geçirdiler. Burada ben gene gollere yöneleceğim. 2.5 üst benim buradaki ana bahsim olacaktır. Maç karşılıklı gol olur mu? Evet, bence olur. Ama çok düşük kalmış 1.25. Ne yapıyoruz? İkisini birleştirip karşılıklı gol var ve 2.5 üstü birleştirdiğimizde 1.36 gibi bir oran elde ediyoruz. Hatta maç 2.5 üstü değil 3.5 üstü bile taşınma ihtimali oldukça yüksek. 1.85 orandan da 3.5 üstü deneyebiliriz. İlk yarısından gol ve goller beklediğim maç. Hatta ilk yarı 1.5 üst, ilk yarı karşılıklı gol neden olmasın, denemeye değer, oldukça yüksek orandan tabii ki. Tekli ya da sistemde bence denenir. İlk yarısından gol beklediğim maç olduğundan dolayı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Evet, maçlarım bu kadar iddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Kanalımız daha yeni, abone sayımız az. Beni lütfen abone olarak izleyin. Bakıyorum arkadaşlar, yaklaşık %32, %33 bandında abone olmayan izleyenler var. Çok zor değil arkadaşlar. Sol tarafta bir abone ol tuşu var. Hemen yanında bir zil işareti var. Zil işaretine tıklayacaksınız ki bildirimleri açıp bir dahaki videolardan haberdar olabilirsiniz diye. Özellikle de short videosu atıyorum. Short videolarını mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Orada günün en güvendiğim, en kale maçımı vermeye çalışıyorum. Evet, kanalıma çıkmadan önce de bir beğeni, bir de nokta da olsa bir yorum bırakırsanız harika olur. Zaten Pendik Beşiktaş maçının skorunu yorumlara bekliyorum. Bilen herkese ücretli grupta ay sonuna kadar ücretsiz olarak misafir edeceğim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Herkese bol şans.